Merhaba yemek severler. Bugün sizlere damak zevkinizi şımartacak kadar lezzetli ve çıtır çıtır bir tavuk schnitzel yapmayı göstereceğim. Hadi hemen başlayalım. İlk olarak malzemelerimizi hazırlayalım. İhtiyacımız olanlar: ince dilimlenmiş 2 adet tavuk göğsü, tuz ve karabiber, 1 su bardağı un, 2 adet yumurta, 1 su bardağı galeta unu, kızartmak için sıvı yağ veya tereyağı, garnitür için limon dilimleri ve maydanoz. Harika, başlayalım. Tavuk göğüslerini tezgahınıza koyun ve üzerlerini streç filmle kaplayın. Bir et dövücü kullanarak incecik olana kadar dövün. Güzel ve eşit olmalarını istiyoruz. Hepsi dövüldükten sonra her iki tarafına da hafifçe tuz ve karabiber serpin. Şimdi ekmek kırıntı istasyonumuzu kuralım. 3 adet sığ kase veya tabağa ihtiyacınız olacak. Birincisine unu koyun, ikincisine yumurtaları kırıp çırpın. Üçüncü kaseye de galeta ununu dökün. Her bir tavuk parçasını alıp una bulayın, fazla unu silkeleyin. Ardından tamamen kaplandığından emin olarak çırpılmış yumurtaya batırın. Son olarak her tarafı kaplandığından emin olarak galeta ununa bastırın. Büyük bir tavada orta yüksek ateşte sıvı yağınızı veya tereyağınızı ısıtın. Sıcak olmasını ama duman çıkarmamasını istiyoruz. Ekmek kırıntılı tavuk parçalarınızı dikkatlice kızgın yağa koyun. Her iki tarafı altın kahverengi ve çıtır çıtır olana kadar her iki tarafta yaklaşık 3-4 dakika kızartın. Piştiklerinde fazla yağını çekmesi için kağıt havlu serili bir tabağa alın. Güzel bir sunum için tavuk şnitzelinizi limon dilimleri ve taze maydanozla süsleyin. Ve işte oldu. Lezzetli, çıtır çıtır tavuk schnitzel yemeğe hazır. Yanına patates salatası veya patates püresi ve taze yeşil salata ile servis edin. Umarım bu tarifi beğenmişsinizdir. Dener ve yorumlarda nasıl olduğunu bana bildirirseniz çok sevinirim. Görmek istediğiniz başka tarifler varsa sormaktan çekinmeyin. Afiyet olsun. Bir dahaki sefere görüşmek üzere.